Tapu. Tapasya. Tapu.
Özür dilerim Ichcha, unuttum. Çok şükür geldin. Sana okuldan arkadaşlarımı tanıştırayım. Bu Raju.
Merhaba. Merhaba.
Bu Rahul.
Merhaba.
Merhaba.
Bu Ganga.
Merhaba. Merhaba.
Bu Neyi.
Merhaba. Merhaba.
Bu Kurti.
Merhaba. Merhaba.
Bu Sonya.
Merhaba. Merhaba.
Ve bu da Mehika.
Merhaba. Merhaba.
Ve o da benim en iyi arkadaşım Ichcha.
Merhaba. Merhaba. Hangi okula gidiyorsun?
Yalnız gelmişsin.
İşte o benim annem.
Baksana. Senin annen bir temizlikçi mi ha?
Sen hizmetçinin kızı mısın? Sen hizmetçi kızısın.
Ne? Hizmetçinin mi?
Damini teyze hizmetçi değil. O Ichcha'nın annesi ve bana bakıyor. Ichcha'yla da oyun oynuyorum. Benim en iyi arkadaşım o.
Ketki, duyuyor musun?
Böyle insanları çağıracaklarsa bizi niye çağırıyorlar ki?
Artık hizmetçilerin kızı da bizim çocuklarımızla boy ölçüşüyor.
<laughs> Bay Thakur görmüyor mu bunu?
Ah Tanrım.
Raj için ne düşünüyorsun?
Raj'ı gelecek sene Avustralya'ya gönderiyorum.
Ah öyle mi?
Orada kriketçi olmak istiyor.
Ah çok güzel.
Seninle oynamam ben.
Annem hizmetçilerin çocuklarıyla oynamaz diyor.
Onunla oynarsan babam bana çok kızar sonra.
O zaman oynamazsanız oynamayın. Tamam mı? O zaman ben de sizinle oynamam. Hadi gel Ichcha.
Annem bizden aşağıdaki insanlarla oynamamamız gerektiğini söylüyor.
Benim babam insanlar arasında ayrım yapmamalıyız diyor. Babam asla yanılmaz.
Ah çok kötü.
Baksana annem beni uyarıyor. Ben oynayamam.
Bu benim doğum günü partim. Bugün ben ne istersem o olacak. Eğer Ichcha ile oynamak istemiyorsanız o zaman oynamayın. Oynamak isteyenler gelebilir. Tamam mı? Hadi Ichcha.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई रूठ।